Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Türkiye düğmeye bastı. Bakan Yerlikaya ilan etti. 72 ilde Mercek 8 operasyonu başladı. Kıymetli izleyenler, İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya son 3 günde eş zamanlı olarak 72 ilde ruhsatsız silah taşıyan şahıslara ve silah kaçakçılarına yönelik olarak düzenlenen Mercek 8 operasyonunda 1588 şüphelinin gözaltına alındığını duyurdu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sabah saatlerinde yeni bir operasyonun daha müjdesini verdi. Bakan Yerlikaya son 3 günde eş zamanlı olarak 72 ilde ruhsatsız silah taşıyan şahıslara ve silah kaçakçılarına yönelik olarak düzenlenen Mercek 8 operasyonlarında 1588 şüphelinin gözaltına alındığını duyuruldu. Kıymetli izleyenler, Ali Yerlikaya'nın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım şu şekildeydi. Son 3 günde eş zamanlı olarak 72 ilde ruhsatsız silah taşıyan şahıslara ve silah kaçakçılarına yönelik olarak düzenlenen Mercek 8 operasyonlarında 964 ruhsatsız tabanca, 89 kuru sıkıdan çevrilmiş tabanca, 30 uzun namlulu tüfek, 252 ruhsatsız av tüfeği olmak üzere toplam 1335 silah ele geçirildi. 1558 şüpheli şahıs gözaltına alındı denildi. Halkımızın huzurunu kaçıran organize suç örgütlerinin ve onlara silah temin edenlerin her daim peşindeyiz ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde yeniden beraber olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.